Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün başlıktan da anlayacağınız üzere otel turu çekiyorum. Yani e, odayı arkadaşlar size göstereceğim. Bu böyle bir artı bir iki odadan oluşuyor. Bir salon, <laughs> salon, Amerikan mutfak arkadaşlar. Bir de ayrıca yatak odası ve banyo var. Şimdi sizlere göstereceğim. O zaman başlayalım. İlk olarak arkadaşlar salondan başladım. Şu şöyle girişten başlayayım direkt. Burası salonun girişi arkadaşlar. Bakın burada televizyon, sehpa, böyle koltuklar ve bu şekilde mutfak var. Böyle arkadaşlar. Bu arada malzemeler de var arkadaşlar yani. Bildiğiniz ev gibi halılara kadar var ve bayağı rahattı yani, evde gibi hissediyorsunuz. Bu şekilde bir şey var arkadaşlar. Salonu, Amerikan mutfak salonu var. Ondan sonra arkadaşlar burası yatak odası. Burada da arkadaşlar şu şekilde ee, işte yatak. Burada iki tane adını unuttum şey. Burada şifonyer ve bir tane makyaj masası var arkadaşlar. Şöyle. Burası arkadaşlar böyle küçük ıvır zıvırları koymak için bir yer işte. Ee, yastıkları falan koymak için olan bir yer. Şurada askılar falan var. Bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar şöyle devam edelim. Burası şöyle uzun böyle girişi var. Ve burası banyosu arkadaşlar. Orayı göstermeme gerek yok. Böyle arkadaşlar böyle küçük bir yer. Gördüğünüz gibi şöyle kendim çekeyim. Bu şekilde arkadaşlar küçük ama bayağı evde gibi hissettiğiniz bir yer. Yani bayağı rahattı. Şöyle bir saniye. Bayağı rahattı arkadaşlar. Böyle evde gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ee, yani evle aynı böyle sergiler falan var. Ee, o zaman arkadaşlar bu video bayağı kısa bir video oluyor. Çünkü arkadaşlar mini bir otel şey turu arkadaşlar, oda turu. Ee, arkadaşlar şimdi e, o zaman kapanışı yapayım. Kanala abone olmayı, like atmayı ve videolardan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada e, şey benim yorumlarım uzun videolarda nedense açık olmuyor. Onun için benim short videolarıma ne tür videolar çekmemi istediğinizi yazın. Ben onlara zaten bakıyorum arkadaşlar hepsine. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videolarımdan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.